Beni iyi dinle küçük yılan.
Ya bak, gerçekten sadece Gönül ablayı merak ettiğim için gittim oraya. İşte sonra Ege geldi, ben panikledim. İşler daha fazla karışsın istemedim.
Beni neden gittiğin ya da Cihan'la ne haltlar yediğin gram ilgilendirmiyor.
Ya ama...
Aması falan yok. Aması falan yok. Bak bunu sonra konuşacağız. Ama bugün Zeynep o parmağına var ya o kelepçeyi takacak. O yüzden ben böyle bu gece 100 bardak Melisa çayı içmiş gibi rahat uyumak istiyorum. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Ha, kapı. Git şimdi kapıya bak. Bu işler bitsin de bir. Senin de icabına bakacağım ben.
Hoş geldiniz.
Hadi bakalım. Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kızımız yok mu?
Ya bizim biraz işlerimiz uzadı. Siz geçin hadi, geliyoruz. Geç Can.
Hadi bakalım.
Cihan, sen ne iş yapıyordun yavrum?
Şoförlük yapıyordum, kovuldum sonra.
Zeynep bir yere yetiştirmeye çalışıyordu herhalde. Ondan değil mi Cihan'cığım?
Ondan. Kısa sürede bulacağım ama iş, merak etmeyin.
Sabah sana evde biri var dedim. Neden Ceylan olduğunu söylemedin bana?
<clears throat>
Ege, yine aynı konu mu?
<laughs> Kocacığım, o meseleyi çözdük diye biliyordum ben. Ben yolladım ya Ceylan'ı, söyledim ya sana. Uzatma hadi artık.
Ay, evet. Ve geliyor. Hadi gel Zeynep. Gel canım.
Ay. Maşallah, maşallah. Adettendir. Gözlerden korusun.
Ne gerek vardı Belkıs teyze?
Artık anne.
Ah, annen de hemen gerçek annesi oldu.
Ne güzel olmuşsun.
Bana bakın. Tamam, sonra büyütür asarız.
Ay kızım dur bir acele etme, sonra çekeriz. Melis.
Olsun olsun. Yüzükler tamam değil mi Cihan?
Tamam, tamam.
Makas nerede?
Ay Melis'ciğim masada makas. Kızım sen mi sözleniyorsun, Zeynep mi sözleniyor? Gerçekten anlamadık.
Ege. Evladım Cihan'a bizim şirkette bir iş bakalım biz.
Ne?
Evet. Ya artık ne de olsa aile oluyoruz. Birbirimizi kollamamız gerekiyor evladım.
İyi düşündün hayatım.
Ya özür dilerim Zeynep. Yani ben işler daha fazla karışsın istememiştim.
Önemli değil. Melis bu söz olsun diye her şeyi yapardı zaten. Yani işini şansa bırakmazdı.
Ya öyle. İşte bana da kardeşim o benim, git Cihan'ın bir ihtiyacı var mı deyince karşı gelemedim.
Tamam, tamam geçti, unutalım. Hadi bakalım.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Tuzu hallettin mi?
Anlamadım.
Bir işi beceremedin yani.
Melis.
Ne var anneciğim, her şey kuralına uygun olsun istiyorum. Tuzlu kahve çiftleri birbirine bağlar.
Büyü bu yani.
Ah, keşke hiç ayrılmama büyüsü de olsa.
Teşekkür ederim kızım, ellerine sağlık.
Teşekkürler Zeynep'ciğim.
Sağ ol canım.
Teşekkürler.
Ah, tamam. Hadi.
En sevdiğim.
Ha, unutmamışsın. Hadi, hadi annişkom, hadi. İste artık sen.
Efendim, sebebi ziyaretimiz çocuklar birbirini görmüş, beğenmiş. Bize de burada mutluluklarına şahit olmak düşer.
O söz öyle miydi ya?
Ay, tamam anneciğim, ne yapayım merak ettim ya.
Etme.
Melis.
Ya ben her şey usulünce, kuralınca olsun istiyorum yani. Hem Ege ile bizim sözümüzde her şey çok güzel oldu. Aynı o şekilde olsun.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zeynep'i, oğlumuz Cihan'ı istiyoruz.
Hadi babacığım ne bekliyorsun?
Tamam Melis. Acele etme kızım, sıkıştırma beni. Valla ne diyelim? Gençler birbirlerini görmüşler, tanımışlar, beğenmişler, sevmişler. Bize de hayırlısı olsun demek düşer ama bir kız babası olarak ben yine de sormak istiyorum. Zeynep, kızım, sen bu işe razı mısın?
Razıyım baba.
Allah tamamını erdirsin.
O zaman yüzükler hadi.
Ha, getiriyorum.
Hadi bakalım.
Gel.
Ver, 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 ver.
Şöyle.
Hı, ben şöyle geçeyim. Burada.
Evet. Gel bakalım kızım. Yüzükleri taktık. O zaman ne diyelim? Allah tamamını erdirsin. Ömür boyu bir yastıkta kocatsın sizleri.
Amin.
Kesiyorum o zaman.
Hadi kes.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Çok mutlu olun, tamam mı?
Aa, eniştem.
Hep mutlu ol.
Sen de.
Ablam.
Zeynep benim için çok değerli. Eğer onu üzersen ben de seni üzerim.
Sen karınla ilgilen, gerisini düşünme.
Hadi fotoğraf çekilelim. Gel kocacığım. Kocacığım gel sen de bu tarafa doğru. Ceylancığım 3-5 tane falan böyle peş peşe bol bol çek.